Reform takvimi yine hep bir yıl ileri. 28 Ağustos 2025. Murat Muratoğlu, Nefes. Önce 2024 Emekliler Yılı'nın tadını çıkardık, sonra 2025 Aile Yılı'nın keyfini sürdük. Erdoğan, vatandaşını şımartmaya 2026 yılında da devam edeceğinin sinyalini verdi. İnşallah çok daha iyi yerlerde olacağız. Türkiye ekonomisi yapısal dönüşümünü tamamlayacaktır. 2026 senesini ekonomide de reform yılı olarak görüyor, hayata geçireceğimiz reformlarla ilgili hazırlıkları hızla tekemmül ettiriyoruz. Sahi, tekemmül ne demek ki? İlk defa duydum vallah. Tabii araştırmacı gazeteci olarak gecemi gündüzüme kattım, araştırmalar yaptım. Anlamı olgunlaşma demekmiş. Yani yine bize bir şey tekemmül ettirecekler. Ama artık bence bu kadar tekemmül yeter. Tamam, çok istiyorlarsa hobi olarak tekemmül ettirsinler ama bizden bahsetmesinler. Bizim pek tekemmül edecek halimiz kalmadı. Beğenmedikleri eski Türkiye'de Turgut Özal'a, Tansu Çiller'e, Mesut Yılmaz'a, Süleyman Demirel'e, Necmettin Erbakan'a, Bülent Ecevit'e, hatta Kenan Evren'e. Çat diye sorabilirdi gazeteci. 2024'te emekliler yılıydı ama 10.000 gün prim ödeyen emekli 16.000 lira maaş alıyor. Aile yılında aileler gün yüzü görmedi. Ekonomide reform yılı da böyle mi olacak? Bu reformları 23 senedir neden yapamadınız sorusunu bırakın sormayı, aklından geçireni bulup tekemmül ettirirler. Tam inananı kaldı mı ki hala reform falan diye anlatıyor yapamayacaklarını diye düşünürken, İstanbul Sanayi Odası Başkanı çıktı, reform sözleri ve Eylül ayında açıklanacak olan orta vadeli program bize umut veriyor açıklaması yaptı. Varmış demek. Hayret. Seçtikleri oda başkanları böyle düşünüyorsa, çıkıp batıyoruz diye ağlamasınlar boşuna. Madem gelecekten umutlular, önden buyursunlar. Reform, kutudan çıkacak oyuncak değil. Masaya konacak bedeli. Yahu bildiği tek şey yasaklamak. Allah aşkına ne reformu yapacak? İşin özeti reform falan olmayacak. Geçin o işleri. Yani 1. Kurala bağlı para ve maliye politikası, öngörülebilirlik. Faizi ben belirlerim değil, kuralla yürüyen bir düzen. 2. Bütçeyi şeffaflaştıracaksın. Örtülü ödenekle ekonomi yönetilmez. 3. Vergi sistemi. KDV'yi, ÖTV'yi yapıştırıp tüketicinin tepesine bindirdin mi reform denmez. Haraç toplamaktır meali.
4. Kamu İhale Kanunu. 5 firma dünyaya bedel düzeniyle yürümez bu gemi böyle. 5. Merkez Bankası ve TÜİK başta olmak üzere kurumların bağımsızlığı. Veriyi önce saklamak, sonra makyajlamak başarı mı? 6. Hukuk devleti. Yargı, telefonla değişen bir menü değil. Yatırım kararının birinci şartı. Bunlar sadece başlangıcı. Sistem tekliyor. 7, 8, 9, 19 diye gelmeli devamı. Kaçını yapacaksın? Kaçından vazgeçeceksin? Reform, mevcut düzenin rant musluklarını kısmak demek, partiyi bir lağvedecek. Ne desin ki başka? Hep böyle gitmeyecek anlamında umut vermek gerekiyor ki, sesler yükselmesin, destek azalmasın. Sahi, yıllar yılı reform adı altında onlarca janjanlı paket açılmıştı. Onlara ne oldu? Tekemmül ettirmeden yapılmaya çalışıldıysa demek ki hiçbiri işe yaramadı. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalınız.